Dur bakayım kim arıyor? Heh, sus! Sen cevap verme, sakın konuşma, sesin duymasın. Akrabalar arıyor. Sen kes sesini, kes sesini! Efendim Gülizar, geldik biz bir mahalleye.
Ben şoföre konum atmıştım aslında.
Tarif edelim.
He? Ne, sınır kapısından mı botlara bindiriliyorsunuz? Ne botu kız? Midilli'ye mi götürüyorlar sizi? Allah Allah! Ne demek ya Gülizar, sizi almaya gelen adam insan kaçakçısı mıymış? Ne diyor kız?
Bilal abi?
Gülizar sesi gelmiyor.
He?
Ben bir isterseniz konuşayım kendisiyle.
Bir dakika dur be, bilen birine vereceğim, dur, dur.
Canım benim Gülizar. Nasılsın? Hı hı. Hı. Botlara bindiniz yani şu an. Tamam canım benim. Can yeleğinizi takmayı unutmuyorsunuz, tamam mı? Bugün hava çok güzel. Püfür püfür geçeceksiniz karşıya. Tamam canım benim. Gülizar? Guluk guluk mu?
Abi hayırdır, ne oluyor?
Gulukzar, Gülizar, siz defnedin.
He?
Biz cenazeye yetişemeyeceğiz galiba dedi. Beklemeyin dedi.
Bana tam öyle gibi gelmiyor açıkçası ama.
Tüh, sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. 2 saatlik mesafeden 2 tane akraba getiremedin. Sana yazık.
Benimle ne alakası? Otobüsü bu adam ayarlamış.
Seni arasan böyle olmazdı. Nerede çık şimdi? Kimsesizler gibi mi gömecek abimi?
Doğru söylüyor İbrahim. Sen bu işlerden hiç anlamıyorsun canım benim. Ev bomboş. Ben şimdi sizin işinizi çözeceğim.
Ne oldu ya?
Guluk guluk deyince Nurettin amca çok güzel yüzerdi.
Ya.
Çok güzel bir anımız var, hiç unutmuyorum.
Hadi inşallah.
Bir gün Yedikule <clears throat> kayalıklardan denize giriyoruz. Yüzüyoruz işte. Orada sahil bandında Nurettin amcayı gördük. Nurettin amca suya gelsene dedik. Gelmeyeceğim dedi, gitti.
Yeter ya. Yeter, hani bir şey çıkmıyor ya. Son hiçbir şey yok ya. Bence anlatma ya, vazgeç artık. Ya bu adam nereye gitti? Ne yapacağız biz? Ne oluyor?
Hadi geçin canım benim.
Ne?
Geçin çocuklar, geçin.
Abi geldik abi geldik.
Geçin böyle.
Eyvallah.
Bilal abi, arkadaşlar kim?
Cemaat.
Cemaat?
Evet. Yani Nurettin amcamızı hep birlikte defnedeceğiz inşallah.
Ay bir dakika ya, herkesin başı sağ olsun eyvallah da biz maçı yarıda bıraktık geldik. Yani biz taziye diye geldik sadece. Defnetme yoktu ama.
Maçı kazanmak değil, ahireti kazanmaktır önemli olan Mustafa. Öyle değil mi arkadaşlar?
Haklısın abi, doğru.
Ya biz ne yapacağız yani? Hocanın arkasında arkadaşlarla baraj mı kuracağız?
Saçmalama, sus, sus saçmalama. Çekil erkek Amerikan uşağı. Kalabalık iyidir, en azından rezil olmayız eşrafa. Gelin oğlum, oturun anneciğim
Geçelim abi.
Geçin.
siz böyle.
Abi şöyle geçiyoruz.
Gelin, cenaze evi kalabalık olur.
Lütfen geçin. Geçin çocuklar, oturun buyurun.
Ya madem cenazeye geldik, ben o zaman soruyu soruyorum. Ne yemek yiyoruz?
Birader restoran mı burası ya? Cenaze evi, acımız var.
Ben acılı yemem Mustafa, onu söyle bana.
Yemek yok buna. Reflüsü var, reflüsü var.
İbrahim, susar mısın? Benim canımı sıkma. Hiçbir haberin yok ya. Cenaze evlerinde yemek yenir İbrahim. En azından bir tatlı, bir tulumba, bir şey yenir. Nerede lan tatlılar?
Ama babam ölmüşken ben tatlı mı düşünecektim yani?
Düşüneceksin.
Ama şimdi bu konuda haksız değil İbrahim.
Ha.
Ben şimdi sizin işinizi çözüyorum. Catering, yemek, salça, kalça. Aa, Fenasettin.
Bak. Ya kalçadan Fenasettin'e geçmesini bir tek ben mi yadırgıyorum? Normal mi bu sizce?
Canım benim Fenasettin. Nasıl olsun? Good be. Fenom. Şimdi bizim Nurettin Doğdu adına bir organizasyonumuz var. Buraya acil yemek, ne bileyim, ortama uygun bir şeyler yolla canım benim. Ben sana konum atacağım. Feno dur, kapatma. Bir Trabzon hurması yakalamışım. Çoluğunu çocuğunu terk edersin. Öyle çılgın bir şey. Tamam canım benim, ben yollayacağım sana. Tamam canım benim.
Bilal Bey, sizden Allah bin kere razı olsun. Sayenizde abimin cenazesi güzel layığıyla kalkacak. Siz yol yordan biliyorsunuz, görgü biliyorsunuz en azından. Bu vasıfsız gibi değilsiniz.
Estağfurullah. Çok güzel anılarımız oldu Nurettin amcayla. Bu az bile ona.
Tabii, tabii.
Anı demişken
Hı?
Bak, bir dinle.
Nurettin abiyle çok güzel bir anımız vardı. İbrahim bir gün sizin ev için mobilya bakmaya gittik. Dükkana girdik. Şöyle sağa sola bakındı. Adamı çağırdı. Dedi taksit yapıyor musunuz dedi. Adam yok dedi.
Sonra?
Sonrası yok. Çektik.
Bak gördün mü? Yok. Gerçi niye soruyorsam sanki öncekilerde bir şey vardı da. Benim salaklık işte.
Onu bunu bırak da biz ciddi ciddi sıkıldık. Ortam çok vasat ya.
Evet ya, bunaldım ben, bu ne ya?
Cenaze evi olduğu için olabilir mi ya?
Mustafa, birazdan ağaççılar girecek. Bir duygusal yoğunluk yaşarız canım benim, bir sakin.
Bu ses ne lan?
Telefon mu çalıyor? Kimin telefonu?
Telefon mu? Ne bu?
Herkese merhabalar. Rahmetli Nurettin'in anısına bir şarkı söylemeye geldim. Öldün mü lan? Kalksana! Kaşıkları eline alsana! Dümbüle kalksana! Kaşıkları eline alsana! Bir o yana bir bu yana çalkala! Herkese atar yapmala! Ne öyle dik dik bakıyorsun? Herkese de dikleniyorsun. Az bana da diklensene. Bak nasıl aklını alıyor. Ay ay!
Ay ay!
Vay vay! Oyna! Çok güzel.
Ya bir dur dur, ne oluyor bir durun ya. Bilal abi. Ağaççı dedin şu an ne yaşanıyor, ne oluyor ben anlamadım.
İbrahimciğim, önce ortamı ısındırıyor, sonra slow'a geçecek canım benim.
Ha?
Hanımefendi, acaba direkt uzun hava mı?
O da var. El eskerem, her derdi de hanlıya. Ay, el eskerem, el eskerem, her derdi de hanlıya. Hanım sen dertliysen, hanım, hanım sen dertliysen ben yaralıyam. Dedi nişanlıyım, dedi nişanlıyım, özgem alıyam. Kırıldı kolum kanadım, yanıma düştü.
Ya pardon, çok pardon. Abi nişanlayan
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.